Kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lahana nasıl haşlanır, iç harcı nasıl hazırlanır ve nasıl sarılır bütün püf noktalarıyla karşınızdayım. Öncelikle lahanamı 6'ya bölüyorum. Bu şekilde bölmemin birinci sebebi yapraklarının saracak kısımlarını ayırıyorum ve orta sert kısmını da turşu için ayırıyorum. Siz isterseniz turşu yerine salata da yapabilirsiniz veya musakka yemeğini, çorbasını da yapabilirsiniz. Yaprak kısımlarını bu şekilde ayırıyorum ve büyük olan kısımları tekrar ortadan bölüyorum. Orta kısmı gördüğünüz gibi sarılmıyor, ziyan olmasın diye her iki şekilde de değerlendirebilirsiniz. İlerleyen günlerde göreceksiniz, turşusunu yapacağım. Evet, şu sert kısımlarını alıyorum ve büyük olan kısımları da tekrar bölüyorum. Benim lahanam orta boydu ve kesinlikle bir parçası bile ziyan olmadı. Yere dökülen ufakları hepsini turşu için toparlıyorum ve en büyük tenceremin yarısına gelecek şekilde suyumu aldım ve kaynıyor şu an. Kaynayan suyun içerisine bir yemek kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Hazırlamış olduğumuz lahana sarması için yapraklarımı suyun içerisine alıyorum. Ve bu şekilde bastırarak 1-1,5 dakika kaynar suda bekletiyoruz. Çok fazla bekletirseniz yapraklarınız dağılır ve sarılmayacak hale gelir. Çok az haşlarsanız da sert olur. Bu kısmı iyi ayarlayın. Evet. Fukur fukur kaynayan suyun içerisine 1,5 dakika beklettikten sonra suyunu süzerek farklı bir kaba alıyorum. Sarmak için ayırdığımız yaprakları hepsini bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik ve çok kolay. Daha önce lahana haşlamayan bile kolaylıkla haşlayabilir. Suyun içerisinde alınca yan yana gelecek şekilde koyalım, üst üste koymayalım.
Hepsini tamamladım ve yaprakların güzelliğini sizlere de gösteriyorum. İncecik ve lahana alırken sarmalık lahana alın mutlaka. Evet, bu iç kısmını da ayırmıştık turşu için. Bunu kenara alıyorum. En kısa zamanda videosunu çekeceğim. Lahana sarması için iç harcımızı hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yemeklik doğramış kuru soğan, 2 su bardağı pirinç ekliyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber, kekik, nane, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı salça ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bir 5 dakika ocağa alıyoruz. Soğanlar yumuşayana kadar çok fazla kızartmanıza gerek yok. Hafif soğanların yumuşaması yeterli. Evet, herhangi bir su eklemiyoruz. Bu şekilde kavuruyoruz sadece. Evet, yarım dal maydanoz ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum ve artık iç harcımız hazır. Evet, bir parçasını alıp sarmaya geçiyorum. İsterseniz bu şekilde tahtada kolaylıkla sarabilirsiniz. Kenarlarını katlayarak sarıyoruz. Tekrar bir tanesini gösteriyorum. Veya bu şekilde elinizle de kolaylıkla sarabilirsiniz. Sizlere nasıl kolay geliyorsa o şekilde sarabilirsiniz. İster tezgahta, isterseniz de bu şekilde kolaylıkla sarabilirsiniz. İç harcını bir tatlı kaşığı kullanıyoruz. Çok fazla iç harcı koymayın. Kaynayınca şişecektir zaten. Daha kaynamamış çünkü pirinçlerimiz. Ve çıkan parçaları tenceremizin alt kısmına yerleştiriyoruz ve sardığımız lahanaları düzeltiyoruz. Bu şekilde tamamlayalım.
Sarma saracağınız tencere her zaman büyük olsun ve sosunu hazırlıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve kavuruyorum. 5 su bardağı kaynar su ekliyorum. Sosumu bir taşım kaynatıyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Ve lahananın üzerine ekliyorum. Öncelikle küçük bir kapak yerleştiriyoruz. Sarmalarımız bozulmasın ve tekrar büyük bir kapak. Tenceremizi ocağa alıyoruz. Kaynayana kadar orta ateşte kaynamaya başlayınca ocağımızı en kısık ateşe alıyoruz ve kısık ateşte ağır ağır pişiriyoruz. Pirinçleri kontrol ediyoruz kaynayınca. Bir yarım saat dinlendirdikten sonra servise geçiyorum. Mutlaka kontrol edin siz de. Hepimizin sevdiği kısma geldik. Doku testine ve tadına bakıyoruz. Gerçekten etsiz olmasına rağmen muhteşem olmuş. Çok güzel. Anında tabaklar yetmiyor. Kesinlikle ikinci, üçüncü tabak isteniyor. O kadar lezzetli. Mutlaka tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.